Selam millet. Bugün pasif gelir kazanmanın en pratik yöntemlerini anlatacağım. Hazır mısınız?
Geçen gün internette gezinirken bir uzman gördüm. Adam diyor ki evinizdeki çorapları kiralayın, pasif gelir garanti. Evet, yanlış duymadınız, çorap kiralama. Düşünsenize biri gelip abi şu çorabını iki günlüğüne alabilir miyim diyor. Ben de tabii kardeşim, günlüğü beş lira ama terletmeden getir diyorum.
Sonra bir başka finans gurusu çıktı, balkondaki güvercinlere eğitim verin, mektup taşısınlar, diyor. Kardeşim biz iki bin yirmi üçteyiz. Kim mektup yolluyor artık? Güvercin mi taşıyacak?
Ha bir de şu var, uyurken para kazanın. Nasıl mı? Uyku podcast'i çekeceksiniz. Horlamanızı kaydetip uykusu gelmeyenlere satacaksınız. Horlama paketi sadece kırk dokuz nokta dokuz. Yan odadaki babamın horlamasını kaydetsen dubstep müzik olur.
Favori saçmalığım ise şu, evinizin duvarındaki çatlakları N F T yapın. Evet evet, duvardaki rutubet şeklini dijital varlık yapıp satacakmışız. Mutfak duvarı çatlağı, sadece bir adet. Bir yatırım danışmanı da şöyle demiş, kedinin tüylerini toplayıp organik yastık yapın. Ticaret sitesinde satış başlığı, yüz doğal, tekir kediden elde edilmiş, alerjik olmayan özel üretim yastık.
En son gördüğüm şey ise komşunuzun şifresini kırıp daha ucuza satın diye bir öneri. Yani resmen dijital kabadayılık. Abla, abi, bizim internetin yarı fiyatına vereyim. Hem komşuluk yapmış oluruz. Şaka bir yana, gerçek pasif gelir için ya yatırım yapacaksınız ya da gerçek bir değer üreteceksiniz. Bunun başka bir kısa yolu yok. Ama bu saçma önerileri duymak da bedava. En azından gülüp eğleniyoruz değil mi? Peki siz internette gördüğünüz en saçma pasif gelir önerisini yorumlara yazın bakalım. Belki bir sonraki videoda onları da anlatırız. Kim bilir?